Sen bana arkanı dönsen de olur zalımın kızı. Güneşin önü arkası olmaz.
Duygularım darmadağın.
Arkadaşlar hepinize seha. Hoş geldiniz. Amele Time günlüklerine devam ediyoruz. Bugün yine piyasadayız. Bildiğiniz üzere uzun zamandır amelelik yapıyorum. Kısaca bir ekip üyelerimizi tanıdayım isterseniz. Dedemin traktörünü zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Buraya da getirdim. Arkasında merdanemiz var. Yanında 70-56'mız var. Dönmezlerin fırfırı takılı. Bana özel olarak yapılmış olan tuning traktörüm de burada arkadaşlar. Hepinizin de iyi bildiği üzere. O da teker merdane çekecek. Tırmığımızı çekecek olan arkadaşımız Massey Ferguson 3105. Erkuntumuz var, ekim işlemiyle bizzat kendisi ilgilenecektir. Ekim işlemini çiftlik sahibi kendisi halletmiş. Lan hiçbiriniz de sormuyorsunuz ki ne ekecek diye ya. Arkadaşlar soğan ekecek bugün. Soğan değil, soğan. Bu konuda çok hassasım lütfen. Bu işin en büyük raconu gübredir arkadaşlar. Ne kadar çok gübre o kadar çok verim. Bunu da yazın bir kenara, günü geldiğinde okursunuz. Hadi bakalım koca oğlan. Trafik kurallarına lütfen uyun. Trafik kurallarına uymak hayat kurtarır. Adamlar yol yaptıysa yoldan gidin. Milletin de emeklerini boşa çıkartmayacaksın. Kimsenin de tarlasını ezmeyin. Anam. Ne oluyor lan? Her yerde tabi olduğu gibi yine kargalar. Artık ben onlara bağırmaktan sıkıldım. Düzenleme işlemini bitirdik arkadaşlar. Buradan gidip hemen traktörümüzü getirip buranın taban gübresini de atacağız. At şunu da şuraya, eğer bizim del bir şey del kalsın burada aman. Hadi bakalım delikanlı. Anam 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 at yavrum. Mükemmel ötesi şoförlüğümle günü kurtardım yine arkadaşlar. Bu ne lan? Bu ne lan? İp var kardeşim, kesin ip var orada, kesin ip var. İp olmasa duramaz orada. Gübremizi de atalım. Zaten iki sefer gitsem biter tarla anasını satayım. Mabadım kadar. Allah. Ne yapıyor böyle ya? Arkadaşlar bizim o cengaver bu işi başaramayacaktı. Bize Timosan traktörümüzü alıp gidiyoruz şu anda. Alo, polis imdat mı? Kardeşim burada kaza olmuş, hiçbirinizin haberi yok anasını satayım. Adam hala içinde mahsur. Dayı öldün mü dayı? Öldün mü? Yok yok, adam ölmemiş. 328 gündür buradaymış, gelin götürün bunu. İnsani görevinizi her zaman yerine getirmeniz lazım. Adam hala içinde bekliyor. Ambulans aramadım, polisi aradım. Gelsin ilgilensinler. Devam ki. Merdanemizi çektikten sonra arkadaşlar güzel bir ekimi hak ediyor o tarla. Çünkü biz hiçbir zaman kul hakkı yemeyiz. Kesinlikle yani buradan da beni tanıyanlar varsa kul hakkı yemediğimi bilirler arkadaşlar. Şimdi yiğidi öldür hakkını yeme demişler. Ben zaten kul hakkı yemeyi seviyorum kardeşim. Allah Allah. Bugünlere kul hakkı yiyerek geldik. Arkadaşlar ben bir 15 güne giderim tarlaya. Tarlada görüşelim. Kim uğraşacak kardeşim sürerek götürmekle? Doğaüstü güçlerin varsa kullanacak. Lan kafamızı çarptık. Lan hala çarpıyorum bir yere ha.
Lan nereye çarpıyor ya? Arkadaşlar son işlemi yapmak için de tarlaya gelmiş bulunmaktayım şu anda. Yapma dedeciğim, yapma. Dedemin traktörü bu işi başaramayacak galiba. Sizlere yavaştan veda edeyim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Ben Kerpeten Cihat. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Armans.